Yine acı bir haber bu sefer. Zonguldak'tan aldık haberi. Zonguldak'ta 3,5 yaşında bir çocuğumuz annesi tarafından boğularak öldürüldü. Annesinin derdi de kız kardeşiyle eşinin arasında cinsel münasebeti öğrenmesi ve dünyada suçsuz günahsız, hiçbir vebali olmayan evladını boğarak öldürdü. Toplum olarak nereye gidiyoruz? Her gün yeni bir aile faciası haberi. Her gün yeni uyuşturucu müptelaları, her gün yeni ruh hastalarının işledikleri suçlar. Yani bu dört duvarların arası insanlara ne kadar cazip geliyor böyle. Bu suç işlemek niye bu kadar kolay? Bu kadar öğretmenlerimiz var. Bu kadar psikologlarımız, sosyologlarımız var. Bu kadar doktorlarımız var. Bu kadar aydın insanlarımız var. Bu kadar alim idarecilerimiz var. Ama dünyada belki de savaş meydanlarında bile işlenmeyen suçlar bizim ülkemizde işleniyor. Nereye gidiyoruz? Bu Türkiye'miz nereye gidiyor Allah aşkına? Yani şöyle biraz üzerinde düşünüp bizi bu yola götüren etkenleri ve çözüm yöntemlerini uzun uzadıya düşünmemiz gerekmez mi? Bunlarla ilgili biz Dört Duvar Derneği olarak elimizden gelen çalışmaları yapıyoruz. Önerisi olan arkadaşlarımız, çözüm yöntemi bulabilenler varsa bunlarla ilgili onlar da artık ellerini taşın altına koysunlar. Herkese saygılar, sevgiler.